Arkadaşlar, ee, Little Caesar'ın pizzaları ta gayet güzel tabi ama başka bir şey için geldim ben buraya. Ee, çiğ börek hastasıyım ben. Çiğ böreği çok severim. Ama her yerde de çiğ börek bulunmuyor. Ee, çiğ börek severler için bu özlemi giderecek güzel bir ürün var Little Caesar'da. Şimdi onu sipariş edip yiyeceğim sizle beraber. Arkadaşlar, bahsettiğim aperatif lezzeti olarak Sezar et döner. Ama pizza hamurundan yapıyorlar. Aynı çiğ börek, çiğ börek lezzeti veriyor. Çiğ börek arayıp da bulamayanlar için harika bir şey. İki tane Sezar et döner alayım. Bir de büyük ayran. Ayran büyük mü?
Evet, bardak ayran.
Siparişimi verdim. Bekliyorum arkadaşlar. Hop. Parsel parsel yiyeceğim inşallah. Şu mantarlara bakın. Bu da Little Caesar'ın tarihçisi, tarihçesi. bin dokuz yüz doksan yediden beri Türkiye'deymiş. Hmm. Arkadaşlar çiğ böreğimiz geldi. Pizza hamurundan yapıyorlar. Hmm. Servis biraz zayıf ama lezzet hepsine şey yapıyor.
Yakıyor mu?
Hop.
Yemin yapalım.
Bana böyle
Oy geldi.
Ondan aldım biraz.
Tamam tamam hadi. Ama tamam büyük büyük yapma yapma ya. Çok utanıyorum ya.
Kesinlikle çiğ börekten farkı yok.
Oraya
Merhaba. Biz genel alacağız.
Jalapeno turşusu acısı da güzelmiş.
Kanka sen içiyor musun hakkı? Harbiden ben de işte.
Ne yapmışlar?
Döner ve kaşar peyniri var içinde.
Bu da çok sardı ya. Gidiyorum da sen, sana hepsi teker teker seçiyorum.
Çi börek e, lor peynirli veya kıymalı olur ama bu da güzel.
Abi kanka neyi bu kadar düşünüyorsun?
Ya seç bir tane.
Tamam kanka biz seçiyoruz.
Seçin. Yok geçin ücretsiz. Ücretsiz mi?
İkisi de param var.
O zaman şöyle yapalım. Ben yüz on T L fazla çalsın.
Herkes yirmi T L var.
Olmaz.
Şundan sonra. Mesela bir de sen sen Tamam. Birisi bu olsun.
Tamam, ben seçeyim.
Hmm.
Alacağım sonra.
Ben karışık alayım İngilizce. Al kanka. Oo ben şey alacağım.
O İngilizce.
İtalyan.
Ya söyle ama.
Ben
Tabii ki.
Bu lezzeti yerken arkadaşlar konuşamıyorum.
Boş şeyler. Niye sürekli böyle ekstradan bir şeyler seçiyorsun ya?
Çi börek hastalarına tavsiye ederim.
İnce kenar falan yapıyor.
Kendini
Kanka kendini mumyalatıyor.